Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Raka'nın analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız, ayrıca içeriği yararlı bulursanız videoya da bir like bırakmayı unutmazsanız çok sevinirim. Güncel fiyat 3.028.414 seviyesinde Raka'da günlük bazda üst Bollinger Bandı yukarı yönlü deneniyor durumda şu an için. Geçtiğimiz günlerde sağlam bir yükseliş hareketiyle 33 binli seviyelere kadar iğneli bir yükseliş gerçekleştirdik. Kapanış üst Bollinger Bandı seviyesinde oldu ve sonrasında geri çekilme ile birlikte günlükte orta Bollinger Bandı'ndan tekrardan tepkiyi aldık ve üst Bollinger Bandı'nı yukarı yönlü deniyor durumdayız. Yatay direnç olan 27.829'un da üzerindeyiz. Üzerinde kaldığımız sürece tekrardan 29.480 oluşabilecek hacimlenme ile birlikte 33.000 seviyesinin denenme potansiyeli çok yüksek ki şunu da söylemek istiyorum. Bu seviyeler Raka için gerçekten çok uygun ve ucuz seviyeler arkadaşlar. Yani gerçekten şu seviyelerden Raka maliyetlenmek her yatırımcının harcı olmayabilir. Tabii ki kısa vadede hala düşüşler mümkün ve muhtemel. Ancak orta uzun vadede biz baktığımız zaman makro tabloya güzel kazançlar sağlatacak bir piyasa ve sağlatacak coinler olduğunu söyleyebiliyoruz sizlere. Kısa vadede 27.829 üzerinde kaldığımız sürece herhangi bir problem yok. Tekrardan 33.089 seviyesinin denenme potansiyeli çok yüksek. Ancak olası bir satış baskısına maruz kalınması durumunda 27.829 seviyesinin aşağı yönlü kırılımında 27.000 seviyesini takipte kalacağız. Burası önemli. Kırması durumunda altına tekrardan 24.982 ve 24.300 seviyelerinin denenme potansiyeli var arkadaşlar. Onun dışında Raka için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.